E, dün biliyorsunuz her yerde Tuğçe Tayfur'un bir açıklaması vardı. Şimdi onun V T R'sini izleyelim olayın öncesine giderek. Sonra bu konuyu buraya e, tartışa Allah Ferdi Tayfur'u da gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Ben de özledim dedi.
Mekanı cennet olsun.
Hatıran yeter dedi. Hepimizin kalbinde taht kurdu. Bakalım neler olmuş, bir izleyelim, sonra buradayız. Buyurun efendim.
Milyonlarca hayran kitlesine sahip usta sanatçı Ferdi Tayfur yetmiş dokuz yaşında Antalya'da tedavi gördüğü hastanede organ yetmezliği sebebiyle hayatını kaybetmişti. Usta sanatçının vefatının ardından tüm dikkatler kızı Tuğçe Tayfur'a çevrilmişti. Ölüm haberinin ardından Zincirlikuyu Gasilhanesi'ne giden Tuğçe Tayfur burada fenalık geçirmişti.
Ah, ayırdınız beni babamdan, ayırdınız. Yapayalnız burada kalmış baba.
Ferdi Tayfur'un tabutu başında küfür ve hakaretler havada uçuşmuştu. Cenaze törenine katılarak babasının tabutu başında bekleyen Tuğçe Tayfur'la usta sanatçının yeğeni Şirin Gözalıcı birbirlerine ağır hakaretler ve küfürler savurmuştu.
Onu elleyip kirletemezsin. Onu kirletemezsin. O gelmeyecekti buraya. Onun yüzünden olmuş.
Törende yaşanan skandal olayın ardından açıklamalarda bulunan Tuğçe Tayfur'un annesi Necla Nazır yaşananlara ve hastaneye neden gitmediklerine şu sözlerle açıklama yapmıştı.
Gelmek zorunda kaldık. Şimdi ben Ferdi Tayfur sevenlerine şunu söylemek istiyorum. Oradan birisi vardı, hastaneye niye gelmediniz? Niye gelmediğimiz çok açık olarak göründü zaten. Ben artık içi çürümüş insanlarla nasıl uğraşayım yavrum? Cenazede bunu yaptılar. Biz hastaneye nasıl gidelim? Hastanede de olay çıkartacaklardı. İnsanlar yaşadığımız şeyin iç yüzünü bilmiyorlar.
Necla Nazır hastaneye gidememe sebeplerini Ferdi Tayfur'un akrabalarına bağlamıştı. Fakat Tuğçe Tayfur açıklamasıyla şaşırttı. Babası hastayken hastaneye gidememe sebebini ilk kez açıkladı.
Ya şöyle, şimdi ben o dönem çok gerçekten zorlu bir hamilelik geçiriyordum. Yani bebeğin tutunmasıyla alakalı problem yaşıyordum ve e, biz hiçbir şekilde babamın hastanede, neden hastaneye gittiğini biz anlayamadık açıkçası önce. E, arasak da ulaşamadık, hiçbir yerden ulaşamadık. Biz o kavgaları mavgaları bırakıp sadece hani babam nasıl'ı öğrenmeye çalıştık. Ama karşı taraftan biz cevap alamadık.
Bunun yerine ben de yakın dostlarımı soktum araya ve öğrendim ki grip olmuş. Ya çok abartıyorlar, sadece grip diye bir mesaj gördüm. Öyle olunca dedim ki tamam grip o zaman yani hani çok da önemli değilmiş. O zaman ben bebeğimle evde durabilirim dedim yani. O zaman insan kavga falan düşünmüyor ki. Ee, ama nedense e, grip diye söylenildi ama cenazesi çıktı babamın o hastaneden.
E, şimdi Allah rahmet eylesin. E, neden mesela her ünlü vefat ettikten sonra ortaya bir olaylı bir şey yani ya miras davası ya işte bu olay için söylemiyorum, genel olarak söylüyorum. E neden biz e, bu camiada hiç böyle mesela bir dün e, Allah rahmet eylesin Engin Çağlar'la ilgili e, olaysız bir, gene onun da motosiklet kazası, o anlamda söylemiyorum, aile konusunda olaysız bir.
Engin Çağlar'ın da oğlunun bir açıklamasını dinledim.
He, neydi bir hatırlat?
Yok diyor, dün Twitter'da gördüm. Burada Allah rahmet eylesin tekrar Engin Bey'e. Allah'tan gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Allah merhametiyle muamele etsin inşallah bütün ölmüşlerimize de. Gülüyor böyle. Ya diyor çok iyi diyor, Kasım'da öldü diyor. Zaten diyor dedem de Kasım ayında ölmüştü diyor. Babam da Kasım'da öldü diyor. Ondan dolayı çok mutluyum diyor. Ya valla bu ünlülerin çocuklarında yani veya şey de hani bir empati yapayım böyle kendimle. Belki de hani olayın şokundan mı acaba ne konuştuklarını tam anlamıyorlar. O zaman da kardeşim yani o sıcağı sıcağına kameraya çıkıp da konuşmayın ya. Konuşmak zorunda değilsiniz yani. Her uzatılan kameraya konuşma gibi bir zorunluluğunuz yok, yükümlülüğünüz yok. Normal mi bak? Çok ortak bizim de bir Galatasaray, ben Galatasaray Kongre üyesiyim aynı zamanda. Orada kongre üyesi olan çok değerli Celal abim var. Onun da eşinin herhalde kardeşiymiş öyle ya da yanlış okumadıysam. Yani adam ölmüş. Diyor ki çok mutluyum diyor yani Kasım ayında öldü diyor. Dedim zaten dedem de Kasım ayında öldü. Babam da hep Kasım ayında ölmek isterdi diyor. Bak bu da aslında hani dün söyledim ya, neyi çağırırsan gelir kardeşim, Azrail'le şaka olmaz diye.
Evet, dün bunu söyledin. Bu çok önemli bir mevzu.
Söyledim bak. Bak aslında e, ne kadar destekleyici bir şey. Engin Bey rahmetli hep diyormuş ki ben Kasım'da ölmek istiyorum, Kasım'da ölmek istiyorum.
Allah Allah.
Evet babam Kasım'da öldü, ben de Kasım'da öleyim. Ve diyor Kasım'da ölmeyi çok isterdi babam diyor. Ölümü çağırmış, Azrail de gelmiş Kasım ayında onun canını almış, çok mutluyuz diyor bundan dolayı diyor. Arkadaşlar tam olan şoku olabilir Allah aşkına ya yani. Ama ne kadar doğru değil mi? Bak dün, dün daha dün söyledik bunu.
Evet, dün hani bunu çağırmayın.
İki gün. Çok enteresan ya. Ha, buraya gelince de vallahi bu Yani
Ama şöyle söylüyormuş. Betül şu anda kulağıma söyledi.
hı hı.
Ee, Ulu Önder Atatürk'ün ölümü Kasım olduğu için e, onunla e, aynı ayda e, öldü değil mi Betül'cüm, doğru mu?
Hı hı.
Ben okumadım. Evet, bunun için bunu söylemiş.
Ya onu bilmiyorum. Yok, Twitter'da gördüm ben. Çocuğun bir görüntüsü var.
Atatürk'ü çok sevdiği için, Ulu Önderimizi çok sevdiği için bunun için bunu söylemiş.
E, tabii hepimiz çok seviyoruz. Zaten altı gün sonra da ölüm yıl dönümü.
Evet.
E, dede, o zaman şöyle diyeyim yani. O zaman hem atamız Kasım'da öldü hem de dedesi Kasım'da öldüğü için. Ondan dolayı mı istiyordu Kasım'da? Her ne hikmetse yani neticede baban ölmüş yani. Baban ölmüş de ondan dolayı mutlu olur musun yani? Ha çok çok şey bun, bununla da alakalı ya ben.
Peki. Mesela bu Ferdi Tayfur olayıyla ilgili sana birkaç bir şey sormak istiyorum. Fikrini merak ediyorum. Ee, şimdi biliyorsun bir miras işte e, Necla Hanım çıktı bir şeyler söyledi. E, işte cenazede kavgalar oldu. O ona bir şey söyledi, o ona bir şey söyledi. Sence e, bunun gerçek sebebi yani hastaneye niye gidemediğini açıklıyor. Babası için sadece grip demişler. Ama neticesinde Allah rahmet eylesin babası vefat ediyor. Ama bunun hastalığının, Ferdi Tayfur'un hastalığını şimdi ben bunu da merak ediyorum. Seyircilere de sormak istiyorum, sana da sormak istiyorum. Şimdi grip ama e, adamın bir e, sağlık problemi olduğunu biz hepimiz zaten biliyoruz. Yani bu grip olmadığı belli yani öncesi var bu işin. Hastanede yattığı bir süreç var diye biliyorum ben. Yanlışsam beni düzeltin sevgili seyirciler.
Tabii canım, kaç gün hastanede kaldı adam rahmetli.
Ha, yani bu bir grip kaynaklı olmadığını biz en azından, bu arada Tuğçe de bağlanabilir. Ee, tam olaya bu kısmına ben yanlış mı biliyorum, lütfen beni düzeltin. Babanın sadece bir grip olduğunu düşünüyor musun yoksa daha önceden gelen bir rahatsızlığı var mıydı devam eden?
Ya hayatım olabilir yani. Gripten de insan hastanede yatar da.
Ama ondan önce de bir hastalık süreci var diye biliyorum ben.
Hayır, hayır, hayır. Bir tanem demek istediğim şu. Şimdi herkes grip oluyor.
Yani sırf gripten dolayı gitmemiz gitmemiş olamaz yani.
Zaten onu, onu söyleyeceğim ben de.
Ha.
Yani şimdi hepimiz gripten dolayı bir sürü hastanede yatan bir sürü insan var.
Evet. Evet.
Serum yiyor vesaire tedavi görüyor değil mi?
Evet.
Herkesin bünyesi.
Evet.
Ben mesela ayakta da atlattığım oldu gribi, yatarak da atlattığım oldu. Hiç hastaneye gitmedim ama yani hastaneye gidip on gün boyunca hastaneden çıkmayanlar da var. üç gün boyunca dört, yani grip öyle bir ayda yatıran bir şey değil herhalde.
Tabii ki.
Ya grip şüphesiyle gitmiş olabilir ama neticede orada bir kalmış yani, gittiği günde vefat etmedi ki. Ferdi abi Allah rahmet eylesin.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Yani bir merak edersin değil mi? Kaç gün oldu, ne oldu, bu adam grip dendi, bu adam hala hastanede niye çıkmıyor diye. Bir söylersin, bir, bir meraklanırsın. Abicim çok enteresan işte, onu söylüyorum ya. Vallahi zaman çok kötü. Yani milyar yıllık şu evrende e, denk geldiğimiz zamana bak ya. Nasıl bir zamana denk geldik ya?
Bir de şunu biliyorum Nihat'cığım, bu konuda da senin yorumunu merak ediyorum.
Evladın babaya, babanın evlada.
Şimdi Ferdi Tayfur çok şeker bir adamdı. Allah gani gani rahmet eylesin. Benim çok programıma konuk oldu. Beni hiç kırmazdı. E, çok güzel, naif, hiç o şöhretinin, o starlığının Starlığının altında o asla egosu olmayan bir adamdı.
Tevazu sahibi.
Bak bunu bütün bir sürü konuk e, geldi bana. Hepsi de çok şekerlerdi ama en gördüğüm egosuz adamlardan bir tanesi Ferdi Tayfur Dünyatçı.
Şimdi Ferdi Tayfur'u kimseyle kıyaslamamak da lazım. Şöyle ki, hani şundan bahsediyorum.
Hayır hayır, kişilik olarak söylüyorum. Müzik olarak söylemiyorum.
O Lerzan en zirvesi bunlara, yanlış anlama.
Bak en zirvesi olduğu halde canım benim, en zirvesi olduğu halde.
Programa gitmiyor. Programa gelmiyorlar, yanlış anlama yani, kimler kimler.
Ha işte o yüzden en zirvesi olduğu halde e, çok mütevazi bir adamdı ve şunu söyleyeceğim.
Bir tane şarkı patlatan programa gelmiyor.
Biliyorsun ki parçalarının telif haklarını, bak bu önemli bir mevzu. Parçalarının telif haklarını herkes okuyabilir dedi. Hiç kimseden bir para talep etmedi. Fakat sonra bildiğim kadarıyla e, varisleri e, özellikle e, Tuğçe olabilir bu. Tam bilmiyorum. Tuğçe'cim beni düzeltebilirsin bu arada. Yanlış bir şey söylüyorsam bağlanabilirsin.
Bağlansın yani.
Yayın sana açık, konuk da olabilirsin. O da çok şeker bir kız. Daha önce konuk olarak programımda ağırladım. Şunu söyleyeceğim. Biri buna itiraz etti. Çünkü biliyorsun ki bu senin daha önce bu konuda muzdarip olduğunu biliyorum.
Hı.
Ben açıklamalarını okumuştum. Sana da söyledim bunu. Telif haklarından para istediler diye biliyorum. Onun sonucu ne oldu? Henüz havada diye biliyorum ya da ben takip etmedim. Ne diyorsun? Mesela Ferdi Tayfur'un besteleri patlamış, şarkıları patlamış. Dedi ki herkes okuyabilir.
Evet.
Ama birileri buna itiraz etti. Sence doğrusu ne bunun?
Yani vasiyete saygılı olmak lazım. Ölüye saygılı olmak. Ölünün vasiyeti bu. Yani Ferdi abi için söylemiyorum.
Genel olarak Huysuz Virjin de mesela ailesine bırakmadı.
E bir ölü ya ölüye ölüye saygı duymak lazım ya adam.
Ben de buna katılıyorum.
Adamın son isteği zaten bak idama giden insana bile e, saygı duyuyorlar. Diyorlar ki
Son isteğin ne?
son isteğin ne? Adam yağlı ilmeği boynuna dolamışlar veya dolamadan bir dakika önce son isteğin ne? E bu adamın da isteği işte son isteği vasiyeti bırakmış. Demiş ki benim şarkılarım dilden dile. Herkes okusun. Kimseden bir lira para talep edilmesin. Halkın olsun, halkın malı olsun demiş. Ya buna daha güzel bir şey var mı?
Evet.
Ee, yani kemiklerini sızlatırsın, öyle ta- halk tabiri var ya işte kemikleri sızlanır diye.
Ben şunu da biliyorum. Bu arada bütün e, Ferdi Tayfur nezdinde değil, e, Nihat'ın söylediği çok doğru bir şey. Huysuz Virjin de mal varlığını geçen gün bunun davası da sonuçlandı. E, bir kuruma bırakıyor ama tam şu anda hatırlamıyorum. E, yeğenleri dava açıyor ama yeğenleri davayı kaybediyor. Kişi yaşarken istediğine bırakabilir. Ben bunun davası olmasına bile son derece karşıyım. Şahsi kişisel fikrim.
Hı hı.
Şunu da söyleyeceğim.
Hı hı.
E, Ferdi Tayfur yaşarken e, son dönemlerinde belli bir süre Tuğçe ile görüşmediğini biliyoruz. Acaba Tuğçe sence onu da içerleyip gitmemiş olabilir mi Nihat'cığım?
Ya yok abicim, hiç kimse kimsenin kendi kendini kandırmasın ya. Benim hep söylediğim bir söz var, hayatın olağan akışı ya.
Evet.
Umursamıyorsun işte yani. Ölmüş ölmemiş.
Neyi umursamıyor? Babasını mı umursamıyor?
Babanı umursamıyorsun tabii canım yani iki kere iki dört ya bu.
Niye umursamasın?
Bu, bu. E, hastaneye git o zaman. Bir git koştur kovala cenaze. Ay ondan korktuk mu? Kimden korkuyorsun ulan benim babam? Yani ben, ben babamın yanına mı gidemeyeceğim ya? Neymiş akrab? Akrabam kim ya? Zurnanın son deli. Çık lan buradan derim. Sen kimsin ya? Ben gideceğim hastaneye de benim amcamın oğlu babamın yanında beni bırakmayacak. Annemin yanında beni bırakmayacak. Kim o? Ben amcasının oğluyum. E sen ne? Sen giremezsin diyecek. Ne diyorsunuz abicim siz? Nerede yaşıyorsunuz? Hangi neyin kafasındasınız? Ne içiyorsunuz? Ne yiyorsunuz?
Ama gidememe sebebini o göstermiyor.
Yani bu neyin kafası ya?
Diyor ki grip zannettim hamileliği sürecine rastladığı için.
Ya orada hanımefendi de söylüyor ya bir şeyden dolayı gitmedik diyor, işte tepki gösterirler vesaire diyor. Ben total olarak konuşuyorum, genel olarak konuşuyorum ya.
Ha, öncesinde öyle söylüyor, evet.
Ee, onun için gitme, bunun için gitme. Zaten hani e, şey geline sormuşlar niye oynamaz, niye oynamıyorsun diye. Vallahi demiş çok güzel oynarım ama yerim dar demiş.
Yeri mi dardı?
Ha, yeri dar demek ki hanımefendinin. Oraya gitme, buraya gitme. Ne yapacaksın? Ölen öldüğüyle kalıyor kardeşim. Yani bir ya bir de şuradan bakıyorsun ya bir baba bir baba yani Ferdi abi gibi bir insan. Bak mesela İbrahim Tatlıses için aynı şeyi söyleyemem. Bak ne dedim İbrahim Tatlıses için? İdo Pırlanta. Bak İdo Pırlanta evladı değil mi?
Evet. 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 Evet.
Perihan Hanım'ın kızı, Perihan Hanım'dan olan kızı Melek Zübeyde Pırlanta.
Evet.
Allah ailesine bağışlasın. Ahmet Tatlıses adam gibi adam. Özü sözü bir delikanlı çocuk dedik. Babaları, babalarıyla işte tamam ama işte ben de diyorum ki İbrahim Bey'den olan sorunların hepsi İbrahim Bey kaynaklı.
Ama hepsi sorun yaşıyorlar Nihat'cığım. Buraya da bir değin bence.
Ben ona inanıyorum.
Tamam. Sen öyle inanıyorsun ama içini bilemeyiz.
Buradan da Ferdi Bey'den de Ferdi Bey'den ya Ferdi Bey gibi bunlar bak bunlar normal starlık yaşamamışlar ha. Şimdi Tarkan Markan diyoruz ya.
Yüksek starlık, evet.
Ne Tarkan'ı ya? Ne Tarkan'ı yani?
Evet, evet, evet.
Bak yani şu şu an için zirvesi Tarkan değil mi şimdi Allah Allah.
Evet, evet, evet. Tarkan'a da sevgiler.
Tarkan'ın yaşadığı starlık bunların yaşadığı starlıkta hani çok da fazla da şey yapmak istemem. Tarkan'ı da çok seviyorum. Çok naif, çok kıymetli.
Ben de bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum Tarkan ama yani devede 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 pire mi diyelim ne diyelim yani hani he, yani bunlar abicim bunların yaşadığı starlık bak öyle anlatıyorlar ki Ferdi abi anlattı bir gün bana.
Terazi burcu en sevdiğim. Ha, tabii tabii aynen.
Ee, ben Göcek'i çok severim. Yazları mutlaka Göcek'e giderdim.
Ben de çok seviyorum. Çok havalısın. Evet.
Ee, havalimanında o da onun orada adası varmış ben bilmiyorum.
Ay neleri var? Marmaris'te var. Marmaris'te.
İşte e, tamam da aynı Dalaman'a uçuyorsun ya.
Tamam orası evet, tamam Marmaris.
Dalaman'a uçuyorsun aynı havalimanı.
Evet.
O Marmaris'e ben Göcek'e gittim.
Evet.
Uçakta karşılaştık Ferdi abiyle falan böyle. Yani e, çok başka bir adam. Yani kelimeler bana dedi ki ya Ferdi abi dedim siz dedim hani e, sizlerle büyüdük falan.
Çok gerçekten.
Onun konserine gitmiştim, parayı çaldırmıştım ben. O büyük Gülhane konseri vardı ya rekorlar kıran.
Evet, evet. Ne parası çaldırdın?
Cebimden harçlığımı çalındı ya. Ben onun konseri var ya bütün Gülhane.
Yürüyerek mi döndün?
Aşkım Gülhane konserleri var ya hani Gülhane konseri.
Evet.
Ferdi, Ferdi Tayfur'un meşhur bir Gülhane konseri vardır. iki yüz elli yo, yo, bir tanesi zaten bir tanesi Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük konser kalabalığına sahip.
Hep var. Evet.
iki yüz bin kişi mi o dönem iki yüz elli bin kişi mi ne doldurdu?
Evet.
Ben oradaydım, en öndeydim. Bir gece evvelden gitmiştim.
O zaman şarkıcı falan değilsin, çocuksun.
De çocuğum ya ortaokula gidiyorum mu?
Para nereden sana o sırada?
Parayı biri cebellezi tırnakçıya denk geldi. <laughs> Yürüyerek yürüyerek geldim.
Sana para nereden oğlum o kadar? O sağ çocuk yaşında.
Ya ben boyacılık yapıyorum, mavinlik yapıyorum.
Parayı cebe cukkalıyorsun ha.
Parayı tabii ben parayı kazanıyorum ve babamız vefat etmiş, eve bakacağız.
Seviyor. Ay Allah rahmet eylesin. E.
Çalışarak kazanıyoruz. Param da var. Hatta iki üç arkadaşımı da götürmüşüm beraber tabii.
Vay bonkördür de. E.
Ya bir anda baktım elimi cebime attım otobüse geldik. E, parayı çalmışlar, indirmişler.
Yürüyerek mi döndün?
Yürüyerek döndük. Sonra şeye kadar, o Topkapı'ya kadar yürüdük.
Kıyamam.
Şey Aksaray'a kadar. Oradan bizim o zaman e, Esenyurt dolmuşları vardı. Tanıdık abi o bizi almış götürmüştü. Ha demek ki anlatma dedim Ferdi abi siz nasıl, neyi yaşadınız dedim ya. Böyle Nihat'cığım dedi. Bir gün e, bir yerde e, film çekimine gitmişler.
Hı.
Arabama bindim diyor. Arabayı kaldırmış halk.
O doğru, ben bunu duydum.
Yani bırak sanatçıyı omuzlamayı, sanatçıyı omuzlarda taşımayı, arabamı taşıdılar diyor. Arabamı kaldırdılar diyor. İnanamazsın.
Peki Nihat'cığım, bütün ünlülerle ilgili bunu merak ediyorum. Bütün ünlülerin çocuklarıyla ilgili sorunları neden ünlüler? Yani tamam halkta da oluyordur da biz şu anda bu işi yaptığımız için bunlar önümüze düşen ve haber değeri olan e, durumlar.
Hı hı. Evet.
Neden hiç sorunu, yani çocuğuyla sorun yaşamayan ünlü çok az? Niye ben sürekli sorun duyuyorum e, ünlülerin çocuklarıyla ilgili? Mal mı, para mı, mülk mü, şöhret mi, isim mi, soyad mı? Bunu sana sormak istiyorum.
Ya bazen işte dediğim gibi hani bazı yani sürekli tek bir odaklı bakmamak lazım meseleye. Yani bazen de anne baba, bazen de sanatçı suçludur. Bazen de evlat suçludur. Yani bazen de evlat haklıdır. Bazen de anne baba haksızdır. Şimdi konuşursun. Yani çocuk starlığından itibaren çocuğa ilgi gösteremez, alaka gösteremez.
Şöhret çocuğu olmak da zor bir şey bence, biliyor musun?
E zor tabii canım, ilgisiz alakasız büyüyorsun.
Mesela...
Bak ben şimdi benim çocuğum ayrı benden. Hafta sonları bende kalıyor.
Ha. Ha.
Ee, mesela evine götüreceğim, annesine teslim edeceğim hafta sonu.
Evet.
Çocuk böyle yapıyor. Baba diyor, beni anneye mi bırakacaksın, anne evine? Evet oğlum dedim. Sen ne yapacaksın dedi. Ben dedi para kazanacağım dedim. Sana para kazanacağım, sonra seni geleceğim yine çarpışan arabalara götüreceğim yine parka.
Gezdireceğim ha.
Bana durdu dedi, bak iki buçuk yaşında çocuk ya. Baba dedi beni yine üzecek misin dedi.
Üzüyor musun çocuğu?
Bak onu bırakınca üzülüyor. Niye bunu üzeyim canım evlat?
Ay kıyamam.
Bak iki buçuk yaşında çocuğun algısına bak. Baba yine beni üzecek misin diyor. Onu eve bırakınca. Ben seni üzer miyim oğlum dedim ben, ama para kazanmamız lazım. Bak bu kadar sana gezdiriyoruz, parka gidiyoruz, bilmem ne, bunların hepsi para diyorum.
Para lazım. Evet.
Ondan sonra o zaman diyor bari beni gel eve yatır beni uyut diyor.
Ay kıyamam ya.
Bak şimdi demek istediğim e, biz ilgili bir babayız. Belki bir şey olsa zaten koşuyoruz ama ilgi gösterememiş olabilir, alaka gösterememiş olabilir.
Herkes ilgilen.
E bu sadece sanat camiasında da değil. Çok jet set yaşayan ailelerde de ailelerin çocukları da bu sorunları yaşıyor.
Şimdi ben bu... Bak çok önemli bir şey söyledin ama benim sormak istediğim başka bir şey.
Lerzan.
Şimdi ben şeye çok karşıyım.
E sen de yorumla canım. Sen de yorumlayabilirsin.
Bak ben çok karşıyım. Neye karşıyım söyleyeceğim. Şimdi benim çocuğum olmuş olsa ben asla çocuğumu e, izni olmadan, tabii ki ufacık bir çocuk bana izin veremeyeceğine göre on sekiz yaşına gelene kadar kameraların önüne kendi rızası olmadan asla ve de katak çıkartmam.
Doğrusu
Bu konuda en güzelini bence Gündeş yapıyor. E, çünkü e, belki bana ileride diyebilir ki ya anne ben şöhret olmuş. Çünkü şöhretin gerçekten çok ağır yükleri var. Hiç olmadığınız şeylerle suçlanabiliyorsunuz. Hiç olmadığınız bir kişilik gibi sizi tanıyor biliyorlar. Halbuki iki saat otursa ne iyi kalpli kadınsın ya da ne iyi kalpli adamsın diye masayı e, bırakıp gidecek insanlar biliyorum. Şunu söyleyeceğim. Çocuğun rızası olmadan çocuğu basında e, göstermek bana çok saçma geliyor.
deşifre etmek.
Çok saçma. Yarın öbür gün demez mi ya anne ben rahat rahat arkadaşlarımla dolaşmak istiyorum. Sevgilimle el ele dolaşmak istiyorum.
Ben kameraların önünde olmak istemiyorum. Ben utanırdım şahsen. Çocuğum bana dönüp dese ki ya sen benim iznim olmadan sen beni nasıl medyada ya da sosyal medyada e, deşifre ettin, ben e, sokakta tanınmak istemiyorum dese ben çok utanırım bu durumdan. O yüzden çocuklar mesela İtalya'da çok ünlü bir karı koca var. Gene çok popüler, popülerler. Çocuklarını e, asla göstermiyorlar. Niye biliyor musun? Çünkü çocuğun da bir hakkı var.
Evet.
on sekiz yaşına geldiğinde size hesap sorabilir. O yüzden şöhret çocuğu olmak bence şöhret olmaktan çok da bir kılıf biçi, biçiliyor. Onun oğlusun, bunun kızısın. E sonuç çocuk rahat hareket edemiyor. Hiç doğru bulmuyorum. Ben kişisel fikrim bu. Mesela sen Amin'i çok böyle sosyal medyası olsun, göstereyim, çıkarayım.
Yok.
Gerçi o erkek çocuk, onun için belki daha e, rahat olabilir ama kız çocuklar için özellikle evet.
Yok, erkek çocuk ama erkek de daha agresifleşiyor. Erkeğin hartlığı da, erkeğin agresifliği daha tehlikeli.
Doğru bir şey mi yani sence?
Erkek sana el de kaldırabilir. Kız ne yapacak? Kız en fazla bağıracak, çağıracak. Burada hep e, halk tabiri var da atalarımız boşa konuşmamışlar. Yuvayı dişi kuş yapar. Ben burada hani dişi suçlama amaçlı söylemiyorum ama e, bir toptancı yaklaşımda da bulunmak da istemem.
Evet.
Gerçekten e, evladını çok güzel şekilde yetiştiren kameralardan. Çünkü şöhret ateştir. Allah Allahu Teala Kur'an'da öyle diyor. Şöhret ateştir diyor. Giymesini bilmeyeni yakar diyor. Giymesini bilmeyeni yakar.
Çok doğru bir cümle.
Yani bizler bile koca koca adamlar, genç aslan gibi delikanlıların bile şöhreti kaldıramadığı bir yerde beş yaşında, altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında çocukların e, onu kaldırması e, tabii mümkün mü yani?
Bravo. Ayol doğuyor, sosyal medya açıyorlar adına. Yani düşünsenize çocuğum doğmuş, sosyal bir sürü ünlü yaptı bunu. Çok da eleştirildi. Çok da haklı buluyorum böyle. Ben normalde eleştiriden nefret ederim. Kimsenin haddine de değil kimseyi eleştirmek ama şunu söyleyeceğim. Bana göre bu benim kişisel fikrim, bir eleştiri değil. Doğ, yeni doğmuş bir çocuğa sosyal medya hesabı açmak neyin kafası diye merak da etmiyor değilim yani.
Ya işte yani e, zaman kötü bir zaman bir kere. Bu zaman doğru bir zaman değil. Özellikle hani şöhret eskiden mikrofon, eli mikrofon tutan insanlar şöhret olurdu. Değil mi?
Evet.
Tanınırdı, bilinirdi.
Evet.
Şimdi valla sosyal medyada herkes fenomen, herkes şöhret.
Evet.
Ya herkes şöhret yani. O yüzden bu sosyal medya zehirlenmesi de çok değişik. Ee, bu noktada
Ya o kadar doğru söyledin ki sana bir şey söyleyeceğim, lafını unutma, çok pardon.
estağfurullah.
Şimdi ben sosyal medyanın bazen kötü taraflarını, çok önemli bir şey anlatacağım sana. Ee, bir adamı arı sokuyor ve arı sokmasından dolayı adam e, vefat ediyor arabanın içinde.
Evet.
Yazın bak ne kadar bir, bir e, bilinçaltına işleyen negatif şeyleri söyleyeceğim size.
Evet.
Yazın annemle arabada gidiyoruz, şu kadar sunroof açık. Yemin ediyorum bakın size şu kadar olacak iş değil.
Hı hı.
Hareket halindeki bir a, arabaya arı girmesi mantığın almayacağı bir şey.
Evet.
Böyle bir anda dedim ki anne arabaya arı girdi dedim. Saçmalama dedi. Hareket eden arabaya nasıl arı girsin, denk getiremezsin.
Neyse bir anda bir çığlık kıyamet, annemin koluna arı sokuyor. Bak bütün ters yollara girdim.
Evet, kulağım sende. Kulağım sende.
Niye biliyor musunuz? Bilinçaltıma sosyal medyadan gördüğüm olay geldi. Adama arı sokuyor, adam vefat ediyor. Aslında o kadar kirli bilgi değil. Sonra da bir arkadaşım dedi ki sen deli misin dedi. Niye böyle bir atraksiyon yapıyorsun, ters yollara giriyorsun? Yurt dışında dedi insanları götürüyorlar, arı sokturuyorlar ki kanı temizlensin, cildi güzelleşsin diye.
Evet.
Alerjisi olan e, olan tepki veriyormuş yani bu arı sokmalarına. Sosyal medyada öyle bilgi kirlilikleri var ki Nihat'cığım. O kadar kafa karıştırıcı şeyler var ki insan o kadar etkileniyor ki. Herkes zengin bir kere. Sosyal medyada hiç parası olmayan yok. Herkes çok lüks yaşıyor. Herkes inanılmaz bir high society içinde. Herkes yurt dışında aynı otelin önünde. Artık onu nasıl yapıyorlarsa üstüne mi koyuyorlar, altına mı koyuyorlar? Hiç anlamam. Bir ara üç ay boyunca Sercan asla sosyal medyaya girmedim. Ulan bu ne dedim ya?
Cumaları herkes cumada.
Yani bu kadar ya.
Kandil günleri herkes evliya.
Bak size bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ulan kötü kim o zaman?
Sayın seyirciler, gerçekten sizler bizim artık arkadaşlarımız, dostlarımız, abilerimiz, ablalarımızsınız.
Hayır, kötü kim ya?
Yani o kadar samimi hissettiğim için şu anda evde muhabbet ediyormuş gibi ediyorum. Çünkü eminim bundan siz de e, şikayetçisiniz. Ya bu kadar yanlış aslında bak, bir tarafı iyi. İlk olayları mesela Allah korusun deprem oluyor, bilmem ne oluyor. İlk hemen oradan hepimiz bir giriyoruz, çıkıyoruz, ne olmuş ne bitmiş.
Buyurun.
Ama e, faydası olduğu kadar yüzde elli de zararı var. İnanın iyi şeylere teşvik ediyor. Herkes para kazanıyor. Yeni telefon çıkmış. Ya arkadaşım yeni telefonun son modelini alsan ne olur, almasan ne olur? Ben şöyle kafalarda değilim biliyor musun? İkisi de aynı işi görüyor. Telefonu kullanıyorsun, kaldırıyorsun, mesaj atıyorsun, arıyorsun. Nedir bu sosyal medya? Medyayı bu kadar hayatımıza alıp bununla yaşamak neyin kafası ya?
Bir e, şöyle ki e, maskeli balo, orada bir maskeli balo bir yalanın peşinden gidiliyor.
Ne diyorsun? Hah.
Bir yalan satılıyor, bir yalan bir hikaye. Sahte yüz, sahte maskeli balo. Oysa ki ben sokağın gerçekliğine inanıyorum. Hep onu söyledim. Ee, insanın gözündeki ışık teknolojinin ışığından çok daha evladır.
Ee,
Anladın?
sen hayatlar hayaller diyorsun yani.
İnsanın, bak insan diyorum.
Çok doğru yani.
Şimdi sosyal medya bir yalan.
Yalan ki ne yalan vallahi.
Bak bir yalan orada, hayır yalan yalan yani bir yalanın peşinden gidiyorsun.
İnanmayın her gördüğünüze.
Orada yaşanılmış bütün her şey yalan. Ama ben de diyorum ki orada bütün hayatını geçiren insanlar var.
Var.
Orayla yaşayan insanlar var. Ben dedim ki insan sosyalleşmenin öneminden bahsediyorum aslında.
Evet.
Sosyalleşmenin insan hayatında ne kadar daha değerli olduğunu, daha kıymetli olduğundan dem vuruyorum. Diyorum ki yani insanoğlunun gözlerindeki ışık diyorum, teknolojinin ışığından çok daha hayırlıdır. O yüzden bazen e, insanlar böyle zayıflamak için detoks falan yapıyorlar değil mi?
Evet.
İşte ben de buradan sizlere sesleniyorum. Bazen artık hayatın da bir gerçeği, hayatın bir parçası ama sosyal medya detoksu yapmak şart kardeşim.
Ben üç ay yaptım. Hiç girmedim sosyal medyaya.
Biraz sosyalleşin. İnsan insanla konuşa konuşa yani oturun evde.
Ayol evde herkes böyle Nihat'cığım. Evde herkes böyle.
Onu söylüyorum işte. Ee, bu sefer ne oluyor?
Olmaz.
Bu sefer e, daha agresif bir toplum haline dönüşüyoruz.
Bir de o onu görüyor, o onu görüyor.
Daha
Ay ben de bunu alayım. Ben bu gerek yok ya, yemin ediyorum size.
özenti, bir marka merakı, bir özentilik merakı.
O kadar. Ama bir şey söyleyeceğim. Üç ay boyunca size yemin ediyorum yazın hiç girmedim. Hiç ne story'e ne bir şey. Çok bazen de sıkıcı oluyor. Aynı şeyler, aynı insanlar, aynı olaylar. Bir pantolondan yüz kişi de görüyorum. Görmek istemiyorum. Ben kendi stilimi yaratmak istiyorum. Ya da bir telefonu yeni çıktı diye alıp da böyle kendinizi çeke çeke koymanız çok komik. Ben hiç hoşlanmıyorum bazı şeylerden. O yüzden bu sosyal medya konusundaki bütün bak şu andaki nereden buraya geldik efendim bana yazın Lerzan Mutlu, Nihat Doğan söylemezsem olmaz. Şimdi
İnsanlar sokağa çıkın kardeşim. Bak söylüyorum, sokağa çıkın.
hava güzel, nefes alıyorsunuz.
Sokağa çıkın. Güzel olsa da sokağa çıkın, olmasa da. Bir insanlarla dostlarınıza çay için, kahve için sosyal medyana detoksunu yapın. Uzun bir süre sosyal medyaya girmeyin.
Girmeyin.
Ölmeyin, ölmezsiniz, merak etmeyin. Ben sadece mesela Twitter'da beş senedir altı senedir tweet atmıyorum. iki senedir de Instagram'da ana sayfama doğru dürüst bir fotoğraf resim koymuyorum.
Elon açıklama yapmış Nihat nerede diye.
Çünkü kim?
<laughs> Elon Musk.
Kim? Elon Musk mı?
Açıklama, açıklama yap.
Kardeş parayı indir, parayı. Biz kıymetliyiz.